Şimdi sana öyle güzel bir açılım yapacağım ki beni dinleyen karşımdaki güzel arkadaşım. Tarot kartlarımla ve diğer mesaj kartlarımla seni bekleyen güzellikler videosu geldi. Eminim çoğunuzla uyumlanacağım. Çok güzel ve değişik bir açılım karşınızda sizinle birlikte. Haydi bakalım ne gelecek? Ne anlatacağım size? Önce klasik tarotunuzdan kartlarınızı alıyorum. Kartlarınızı bir seçeyim. Sonra da size kartlarınızı anlatacağım. Şimdi bir de Katina'dan almak istiyorum. Bakalım Katina'dan ne gelecek? Şöyle bir de Katina'dan biraz aldık. Şimdi bu yazılı kartlarımdan alacağım. Gözlüğümü o yüzden taktım bugün. Biliyorsunuz gözlüğüm olmadan sizin için bunları okuyamayız. Gözlüğü çizdirmek için de gözlerimizi belirli bir yaş beklememiz gerekiyormuş. Öyle söylediler. Çünkü uzak yakın. Maalesef yaşlanmam gerekiyor ki gözlerimi çizdirebileyim. Şimdi bunu seçtim. Melek kartlarımdan sizinle ilgili ne gibi mesaj alacağım? Hemen buna da bir bakmak istiyorum. Şöyle aldım. Bir de şuradaki kartlarımdan da alacağım. Merak etmeyin, hepsini anlatacağım. Hepsini anlatacağım. Hayatınla ilgili bakalım neleri bileceğiz, neleri göreceğiz. Hepsini size anlatacağım. Öncelik olarak normal, klasik tarotunuzla başlıyoruz. Diyorsun ki ben bulunduğum yerden pılımı pırtımı toplayıp gitmek istiyorum. Ben daraldım, sıkıldım, üzüldüm diyorsun. Belki de tatile gideceksin. Artık arkanı dönmek istiyorsun bir şeylere. Diyorsun ki ben güçlenmek istiyorum. Ben artık ailede huzur, mutluluk, çocuk konuları gündemde olabilir. Babayla ilgili konular gündemde olabilir. Bir şeylere arkanızı dönmek istiyorsunuz. Biraz kafanızı dinlemek istiyorsunuz olarak gözüküyor burada arkadaşlar. Herkesin size dürüst olmadığını ve size üçlü ilişki yaşatılmaya çalışıldığını, ilişkinizle alakalı ben güvenmiyorum, inanmıyorum, bu kişi bana dürüst değil dediğinizi, aranızda kara bulutların olduğunu fakat bu ilişkinin tekrardan düzeleceğini söylüyor kartımız. Bakın düşmanlıklara maruz kalmışsınız. Yani sizin ilişkinize düşmanlık yapmışlar. Size kıskançlık yapılmış. Sizin eliniz kolunuz bağlı. Belki karşı taraftaki insan ya evliydi ya da hayatında başkası vardı. Siz bu yüzden zaten eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz kendinizi. Kişinin biraz finansal sıkıntıları var. O yüzden size dürüst değil ve farkındalık ve uyanış yaşaması gerekiyor. Bu arada parasal konuları da birlikte çözümleyeceğinizi düşünüyorum. Çünkü bu kişinin gücünü, kuvvetini sizden alacağını, aileyle ilgili de bazı sıkıntılar yaşayabilir, aileyle ilgili maddi sıkıntılar yaşayabilir, hatta onu zora sokabilirler olarak gözüküyor.
İlişkinizde bakın kişi sıkıntıda, siz de sıkıntıdasınız. Nefes al diyor kart. Güzellikler yaşayacaksınız. Bolluk bereket sizinle olacak. Sen sessiz kal. Yüreğinizdeki işi yapacaksınız ve bunu halloldu bilin. Yani sizin hayatınızda yaşadığınız şu anki sıkıntıda sadece sessiz kal, sevgi enerjisinde kal, sevgi paydasında kal. Hayatına bütün güzellikleri, bazen beni kıskanan insanlar da burada dinliyorlar. Çekemeyenler. Bak anten takın da size şunu söyleyeyim. Benden size bir nasihat. Sadece kendi hayatınızda huzuru ve mutluluğu yaşayabilmeniz için önce yapmanız gereken şey ne biliyorsunuz mu? Kıskançlık, kin, nefret, endişe, kaygı duygularından uzaklaşmak. Bunlar sizin hayatınızda varsa nineni mutlu olursun sen. Nineni paran olur senin. Tamam. Anca ninen olur senin hayatında. Bir gıdım ilerleyemezsin, bir adım ilerleyemezsin. Sen çok beklersin ilerleyeceğim diye. Sen çok beklersin her şey çok güzel olacak diye. Küçücük bir reklam yaşarsın, sonra yine hüsran yaşarsın. Sağlam ve sabit, huzurlu mutlu bir hayatın olsun istiyorsan. Önce art niyeti bırakacaksın. Önce kendine dürüst olmayı öğreneceksin. Önce şurada kendini sevmeyi, sevginin fabrikasını şuraya kurmayı öğreneceksin. Sonra da bunu yaymaya başlayacaksın. Sevgi enerjisi yaydıkça sana geriye dönen bir enerjidir. Ne ekersen onu biçersin. Ne ekersek onu biçeriz. Herkes kalbinin ve düşüncelerinin ekmeğini yiyor bu hayatta. Çünkü hayatınızda çektiğiniz şeye bağlı. Neyi düşünüyorsun onu hayatına çekiyorsun. Anladın mı? Yani bunlardan uzak durursanız her şey yoluna girer. Benden söylemesi haber, mesaj, iletişim gelecek. Taşınma, yıkım, ayrılma, yolculuk olacak. Bir boşanma da gerçekleşebilir. Yer değişikliği, hane değişikliği hayatınızda kökten bir değişiklik olacak. Kapana kısılmışlık ve özgüven eksikliği yaşıyorsanız buradan özgürleşiyorsunuz. Özgüveninizi kazanıyorsunuz. Ahenk ve uyum, denge sağlanacak diyor. Sıkıştığınız, esir olduğunuzu düşündüğünüz duyguların içerisinden, kapana kısılmışlık duygusu içerisinden bir çıkış yolu bulacaksın diyor. Kalp kırıklıklarının giderilmesi, duygusal şifalanma ve iyileşme yaşayacaksınız. Ufukta yepyeni bir aşk, mutlu bir evlilik var. Hayatınızda ya da şu anki ilişkinizde ciddi seviyeye taşıyabilirsiniz ilişkinizi. Ama şunu bilmenizi istiyorum ki bir kişiye bağımlı kalmayın. Sizi mutlu edemeyeceğini anladığınız her insanı lütfen hayatınızdan çıkartın. Çünkü daha iyisi gelebilmesi için önce bir ondan kurtulman lazım.
Sen değerlisin. Seni değersiz kimse kılamaz. Gerçekten seven insan zaten senin yanında olur. Gerçekten seven insan zaten gelir seni alır başına tac eder. Tamam. Ne kadar sana değer veriyorsa sen de ona o kadar değer vermen lazım. Yani arkadaşlar araya da püf nokta olarak bunları sıkıştırıp size söylüyorum. Okuduğum kişisel gelişim kitaplarına dayanarak konuşuyorum. Anladınız mı? Tarot kartlarına dayanarak konuşmuyorum bunu. Arada bunları size konuşmayı seviyorum. Bunu da kıskananlar var aranızda. Çatır çatır çatlayın diyorum. Ya da oturun benim gibi siz de kitap okuyun. Tamam. Şimdi yakın geleceğiniz için normal klasik tarot kartlarımdan alacağım. Bakalım. Bu sefer cihazı aşağıya koydum. Şöyle biraz uzaktan çekim yapayım dedim. Nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Seni seviyorum ama seninle mutlu olmak istiyorum, olamıyorum diyen kişinin sizi düşündüğünü, belirli bir vadede geleceğini, çünkü sizi kaybetme korkuları yaşadığını ve bu kişinin arkasından ve sırtından sizi tercih ettiği kişilerin darbe vuracağını ve canını yakıp onu üzeceklerini söylüyor kartımız. Dilek tutun arkadaşlar. Bir de dilek tut videosu yapalım bunun sonunda. Videoyu burada durdurabilirsiniz. Daha sonra devam edebilirsiniz. Hemen ben de dilek kartlarınızı seçiyorum. Bakalım ne gelecek? Bir saniye arkadaşlar. Şimdi özgürleşme ve kalbinin sesini dinle ve kendi ışığını yarat. Işığa git. Işığını yarat. Sevginin ışığını yay. Sevgi bütün kapıyı açan tek şeydir. Sizleri seviyorum.